Yaşadığımız onca şey yalan mıydı? He? Seni seviyorum dedim sana. Neden inanmıyorsun? Yi beni Volti. Bıyığımı kesecekmişim. Allah Allah. Yoksa kızlar bakmazmış. Aman kimseye ihtiyacım yok. Sağ elim yeter. Ben hayatımda böyle nefis yemek yemedim. Sipirdi. Çıkışta iki bir açarız değil mi lan? Hı, bakayım ne kadar gelmiş. Ne lan? At mı yedik amına?
Ne zaman aynayı sevmezsen sana bir de gel benden.
Bir sevgili yapayım dedim. Başıma gelmeyen kalmadı. Aşkım onu al. Aşkım bunu al. Yetti gari. Sağ el forever bundan sonra.
Say your mama.
Ya mama.
Say da.
Da. Ay aşkım merhaba. Merhaba. Bak sana ne söyleyeceğim. Ne söyleyeceksin? Çılgınlık yapalım mı? Ne gibi? Şu binanın önüne sıçalım. Hadi sıçalım. <laughs> Ana bunlar ne yapıyor lan? Lan sen nereden çıktın? <laughs> Hatice kalk kız yemeğe pişir. Hatice yemek diyorum. Kalk kız kalk. Ne vuruyorsun ya? Lan sus. Kalk yemeğe pişir Allah. Gel gel bak su var burada çinelim gel. Aa, ananı bacını sikim ananı bacını sikim ananı bacını sikim. Aa kuyruk. <laughs> Amına kodumunun. <laughs> Bacak. Amına kodumun. <laughs> Artık yaptıkların yeter. Canıma tak etti ya. Ee, ne yapmışım ben? Lan daha ne yapacağım? Ermin'le aldattın beni. Eee, Süleyman'la mı yatayım? <laughs> Lan, lan ne oluyor? Allah belanı vere mazot bitti. Kız bu havada havuza mı girilir? Bilemedim şimdi. Gel bak ne göstereceğim. Allah. Selamın aleyküm. Sen bir elini yıka da gel. Anam, köyden mektup gelmiş, şunu bir okuyun lan. Üzerindekini BİM'den mi aldın? Kesin BİM'den aldın. Geçen hafta indirimdeydi, oradan mı aldın? Dostum hiç hatırlamıyorum. Bakayım bak kumaşına. Bir dur. Allah Allah. Merhaba. Ee, Bülent Hanım yanınızda oturacak sorun olmazsa. Öldürseniz oturmam. Ana camı kırdı ya lan. Oturmam oğlum. Allah be. Bakkala gittim. Ekmek yok dedi bana. Ekmek yok dedi. <clears throat> Ekmek olmayan bakkala sikerim dedim.
sıfır beş var mı?
Yok be.
Tayfun. Var mı sıfır beş?
sıfır yedi var.
sıfır yedi.
Bende var.
Sorduk mu?
Üşüdün mü? Üşüdüm la, ben de geleyim. Babam kızıyor. La ölüyorum ölüyorum, anladın mı? Götüm dondu.
Saçma sapan işler için mi Batman oldun? Ne alakası var ya? E, havada uçup duruyorsun, milletin penceresine attırıyorsun, etrafa sıçıyorsun. He. Köşedeki eczaneden iki kutu Viagra kap gel. Dayı ölmeyi unutmuşsun, neyin peşindesin? Öyle deme la, yeni evlendim. Hoş geldin Harry. Kuş uçuyor mu kuş? He? Günde üç beş tur attırıyoruz işte. Salak mısın oğlum? He? Kamışa su yürüdü mü diyorum. Ne diyor? Sana büyülü bir harita getirdik. Bununla Hogwarts'taki her yeri izleyebilirsin. Her yeri mi? Kızlar banyosunda mı? Her yeri. Ha, memeli. Sonunda elime düştün. Geberteceğim seni. Za. Korktun mu? E? E? Lan yüzüne ne oldu? Ne diyorsun amına koy? Çarpılmış. Cenabet gezmekten. Ne bak? Naber Harry? Ana. Ensesinden kafa çıktı. Kaçma lan. Allah belanı. İki yüzlü piç. <laughs> Kızlı erkek annelerde kalıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Aklım almıyor. Evet düşünebiliyoruz. Neredin lan sen? Çık dışarı it olaydı. <laughs> iki yüz seksen lira su faturası gelmiş.
Bu çocuk o banyoda ne yapıyor ya? Karışma genç çocuk o. Biz de genç olduk. Sevgili bulsun. Baba çük ne demek diye sor. <laughs> Baba çük ne demek? İzmir'de çüke çiğdem derler. Ne alaka ya? Su sıçar.
Geçen gün yatıyorum, omzuma bir ağrı girdi lan şuraya doğru. Baban düşmanlarını sikeyim, böyle bir ağrı yok. Gideceğim zannettim.
Sen ne kadar güzel bir şeysin yavrum. Ben neler yaparım. Bırak oğlum gidelim ya. Tamam amına koyayım, hadi gidelim.
Aha resmen yavşak.
Bıktım bu insanoğlundan ya. Ömrümü yediler. Ha gene gelmiş.
Ne var? Ne bakıyorsun? Al buna bak, al al.
Ana o ne ki la? Al yavrum şu parayı.
İstemiyorum amına koyayım paranı.
Alsana yavrum parayı.
Amına koyayım paranı siktir.
Yavrum al şu parayı.
Lan siktir amına koyayım çocuğu. Param bassın.
On beş kişiye saldırdım, vurdum vurdum saymadım, vurdum.
Ha? Benden ötürü mü? Bak ama senden ötürü mü, benden ötürü mü? Ha?
Benim hakkımda çocuğu olmuyor diye laf çıkartmışlar. Ulan söyleyenleri bir bulayım. Yemin olsun şüklerini kopartacağım. Allah'a yapacağım. Ölürsün. Hitler akşam karaya gidiyoruz mu lan? Gidiyoruz tabii lan, akşam gel.
Hitler abi ben de götüreyim.
Ney? Gel gel sen de gel. Siz de gelin amına.
Tayfun diye bir çocuk sizin dublajlarınızı yapıp dalga geçiyormuş efendim. Evet efendim, çok ileri gitti bu çocuk.
Ona yapacağım ben biliyorum. Buradan sokacağım. Buradan çık.